Demre sokaklarından günaydın. Maskelerleyiz.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün yerli turist olduk. Müzeleri gezeceğiz.
Ama yine sırt çantalarıyla.
Aynen.
Şimdi internetten baktık. St. Nicholas yani Noel Baba Kilisesi kapalı yazıyor. Ama yine de bir uğrayacağız, bir bakacağız. Görebilecek miyiz diye merak ediyoruz. Şu andaki rotamız Myra Antik Kent. Yürüyüş yolumuz bitti. Ama Likya medeniyetleri gezilecek yerleri henüz bitmedi. Bugünü tamamen müze gezilerine ayırıyoruz. Günümüz güzel geçsin. Hadi başlayalım.
Saat 10. Ama Demre'deki bütün börekçilerde börek, simitçilerde simit, poğaçacılarda poğaça bitmiş. Bugün pazar diyorlar. Demek ki ona göre az yapıyorlar. Aklınızda bulunsun. Eğer buraya gelip böyle bir sabah kahvaltısı yapayım börekte falan derseniz yapamıyorsunuz. Erkenden bitiyor. Erken kalkıp gelmeniz lazım.
Alışkanlıklarımızı bozmadık.
<laughs>
Yine sokakta kahvaltı.
Buyursunlar.
Teşekkürler. Şu işareti artık göremem zannediyordum. Görünce duygusallaştım.
Ne farkımız var ki? Hani bugün yürümeyecektik. Bak hala işaretler var ve biz yürüyoruz.
Bu arada kahvaltımızı yaptık. Elimde kaşarımız kaldı birazcık. Köpeklere veririz diye ta Demre'den beri kaşarı yürütüyorum.
Ayağı da sakat ha. Hadi onu da biz gidiyoruz tamam. Kızma ya.
<laughs>
Çok sinirli. Dur.
Çok mu sinirli?
Evet.
Olsun, o kadar yanımda taşıdım. En azından birine nasip oldu. Çöpe gitmedi. Myra Antik Kent girişindeyiz. Böyle bir çarşısı var. Magnet bakacağız ilk önce kendimize. Çünkü her gittiğimiz yerden bir magnet toplama özelliğimiz var. Şu sağ tarafta da bir şeyler var. Ufak bir çarşısı var bu şekilde. Hediyelik eşyalar, kıyafetler, şapkalar satılıyor. Burada mı magnetler?
Şöyle.
Değişik magnetlerimiz varmış.
Demre Myra.
Evet.
Hadi bir sifte yapalım.
Hadi bakalım. Magnetimizi aldık. Müze kartla giriş ücretsiz. Ama müze kartınız yoksa bilet fiyatı kişi başı 45 TL. İşte Myra'nın kendisiyle özdeşleşmiş kaya mezarları. Myra Antik Kenti Demre merkezde bulunuyor. Tüm su ihtiyacı Demre çayından karşılanmış zamanında. Bu kaya mezarları kişilerin sosyal statüsüne göre değişiklik gösterebiliyor. Fakat tüm kaya mezarları güney cephesine doğru bakıyor. İki tane nekropol bulunuyor. İkisi arasında da ara geçit bağlantı yolları var. Ölenler tüm eşyalarıyla beraber gömülüyorlarmış burada. Sosyal statü olayına biz biraz Tunç'la tartışmıştık ama hala günümüzde de böyle olduğunu iddia ediyor. Fakat muhteşem yapılar. Çok iyi korunmuş ve muhafaza edilmiş durumda. Yani bir de buradaki, bu kentteki en güzel taraflardan bir tanesi, sizin çok fazla yaklaşmanıza izin vermeden küçük
Gezdik. Şimdi nereye gidiyoruz? Noel Baba Kilisesi'ne.
Kilisesine.
Nasıl gidiyoruz? Yürüyerek. Yürüyeceğiz. Aziz Nikolas Anıt Müzesi. Likya Uygarlıkları Müzesi. Bunlara sırasıyla gideceğiz. İlk hedef Noel Baba. Ho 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 ho.
Ho ho ho.
Müze kartını sömürdük. Müze kartınız olmazsa şayet buraya giriş 50 TL. Müze kart çıkartın.
Burada da bizim çocuklar varmış. <laughs>
Hiç kıpırdayası yok. Bitmiş sıcaktan ya.
Çok sıcak gerçekten. Merhaba. Merhaba güzellik, merhaba. Şimdi Aziz Nikolas Kilisesi'ne geldik. Aziz Nikolas'ın şöyle bir özelliği var. Yoksulların, çocukların, denizcilerin ve en önemlisi yolcuların koruyucusu olarak biliniyor. Bizim gibilerin. Aziz Nikolas aslında Patara'da doğmuş ama piskoposluğa burada başlamış ve ölünceye dek Myra'da kalmış. Myra'da ölmüş ve mezarı da buraya yapılmış. Dünyanın her yerinden gelen hacılar, yani hem Rum hem de Ortodokslar için çok önemli bir aziz kendisi. Öldükten sonra aziz mertebesine yükselmiş. Dünyanın her tarafından gelen, doğudan batıdan gelen tüm hacıları mutlaka bu kiliseye uğrayıp öyle devam ederlermiş Kudüs seferlerine.
Ki hediyeler getirirlermiş sandıkta açıp.
Evet, bir sürü hediyeler getirirlermiş. Çünkü Aziz Nikolas'ın tarihte hani herkes artık böyle bilinen, ün yapmış, nam salmış bir sürü nesi derler ona?
Mucize.
Mucizeleri olmuş. Evet, mucizeleri olmuş.
Biz de onu Noel Baba olarak biliyoruz. Hediyeler dağıtan, mutluluk saçan çocukların koruyucusu Noel Baba olarak biliyoruz.
Kemikleri de bariye kaçırılmış.
Bir bilgi daha verelim. Sadece ve sadece İngiltere'de Aziz Nikolas adına 400'den fazla kilise var. O kadar dedik ya aziz bir karakter diye. Tüm kiliselere, birçok kiliseye daha doğrusu tüm demeyeyim de birçok kiliseye onun adı verilmiş. Bu görmüş olduğunuzda vaftiz taşı. Doğan çocuklar burada vaftiz ediliyorlardı.
Bu şey Noel Baba'nın mezarı, tamam mı? O Noel Baba'nın mezarı, o boş ama millet çok saygı duyuyor, tamam mı? Oraya gelip dilek tutuyor.
Bu lahit kapağının üzerinde bir yazı bulunuyor. Bu da 1862 yılında bu kilisenin tekrardan onarımını sağlayan Rus Çarı 1. Nikolay tarafından yazdırılmış. Çok güzel de bir söz. Fakat yazan kişinin çok iyi Rusça bilinmediği söyleniyor. Çünkü üzerine yazım hataları ve işte imla hataları görülmüş. Yazan yazı da şu, Türkçesine çevirelim. Azize ilahi diye yazılıyor. Ey imanın ölçüsü ve alçak gönüllülüğün sembolü. Ey yönetimin öğretmeni. Her şeyin aslını halkına sen anlat. Bunun için sen kendini alçak gönüllülükle ulu, fakirlikle zengin tuttun. Ey babamız Kutsal Nikolas, ruhlarımızın kurtuluşu için İsa Efendimiz'e dua et. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Acı gerçekler. Saint Nicholas Kilisesi'nden çıktık. <laughs> Dün geldiğimiz yere doğru yürüyoruz. <laughs> Likya Medeniyetler Müzesi'ne gideceğiz.
Taksi, minibüs yok.
Ha, otostop da yok.
Otostop yok. Devam ediyoruz.
Yürü babam yürü. Ha babam yürü. <laughs> Sanki yükümüz çok hafifmiş gibi.
Peki buradan mı üste mi çıkacağız?
Soralım. Soramadık.
Bitti.
Selam verdik zannetti.
Evet.
Biz böyle el ettik. O da kafası <laughs> almadı. Bir şey soracaktık ama neyse.
Bence çıkacağız buradan ya.
Yukarıya doğru çıkacağız.
Aşağı gidebileceksiniz dedi ya.
Likya Uygarlıkları Medeniyeti. Likya Uygarlıkları Müzesi'ne geldik. Girişte şu şekilde bir güzergah çıkartmışlar.
Bayağı da büyük bir antik kent. İçeride kilise, hamam, liman agorası, sarnıç, müze, sinagog, liman yapıları hepsi bulunuyor. Biz şimdi buradayız. Gezmeye başlayacağız. Ve Tunç yine peşine bir köpüş takmış. Köpüş. Köpüş merhaba köpüş. Ya şapşiko ne yapıyorsun?
Çantalarımızı girişte sağ olsunlar yardımcı oldular. Hemen bu taraftaki odaya bıraktık. Müze kartınız varsa buradan giriş yapabiliyorsunuz. Müzenin girişi 600 metre ileride.
Likya Medeniyetler Müzesi'ne girdikten sonra bir uyarı var. Çok büyük bir alan çünkü burası. Yanınızda şapka ve su bulundurun diye. Bizim şansımıza hava biraz kapattı. Bulut geldi. <laughs> Evet, bulutla gezeceğiz şimdi. Bayağı büyük bir alan. Bu arada girişte bilgi alabileceğiniz, sizinle çok güzel ilgilenen bir müzede satış, yani müzenin girişinde bir satış danışmanı var. Hem oradaki kafeterya ile ilgileniyor hem de yani birçok tarihi bilgi verebiliyor size.
Gönüllü olarak çünkü bir sürü şeyde de çalışmış.
Evet, gönüllü olarak işlerde bulunmuşlar. Mesela tabela koymalarda ya da işte alan gezilerinde, işaretlemelerde bu tarz yardımları da olmuş. Bu arada daha kapıdan girer girmez antik kalıntılar görülmeye başlanıyor. Şimdi kilisenin oradayız.
Şimdi buradayız.
Şurası kilise işte. Bu arada çok güzel yapmışlar. Yani alana girmiyorsunuz kesinlikle. Size bir yürüyüş parkuru hazırlamışlar. Siz bu yürüyüş parkurundan yürüyerek hem kalıntıları görebiliyorsunuz hem de kalıntılara zarar veremiyorsunuz. Şimdi kilisenin yanındayız.
Üstünden basıp geçmiyoruz ya.
Evet, kesinlikle üstünden basıp geçmiyoruz. Yani yol boyunca zaten konuşup tartıştığımız olay da buydu. Bir antik kent var. Sütunların, taşların üzerine basmamamız gerekiyor. Tam da burada olduğu gibi böyle bir çit olacak etrafında. Biz uzaktan bakacağız. Aa evet, burada kilise var diyeceğiz. Elimizdeki kitabımızdan bilgilerini okuyacağız. Böylesi çünkü koruma açısından daha iyi. Hemen sağımızda kalan alanda Batı Hamamı.
Bey Kilisesi. Zaten kazı çalışmasının neredeyse tamamı bitirilmiş. Milattan sonra 10. ya da 11. yüzyıla kadar da aktif bir şekilde kullanılmış zaten. Odalar var. Bunların hepsi bu arada odalar.
Şu gördüklerimiz değil mi oda olanlar?
Evet.
1737'de Thomas Hope'tan başlayıp nereye kadar devam ediyor? 1892, hatta 1894'e kadar yaşamış bu sondaki Ernst abi. Bu ekip tarihçi, siyasetçi ve asker. Likya medeniyetini araştırmışlar. Likya medeniyetiyle ilgilenmişler ve Türkiye'deki, belki dünyanın başka yerlerindeki Likya uygarlığı ile ilgili şeyleri alıp İngiltere'ye götüren ekibin bazıları.
Aynı zamanda ilk Likya seyyahları da bunlar olmuş oluyor böylelikle.
Telmessos'tan başladık. Pınar'a, Sidima'yı, Leton'u gördük. Santos'u gördük. Patara'yı gördük. Pelos'u gördük. Antipelos'u gördük. Aperlai'ye gittik. Simene'yi gördük. Şimdi biz Andriake'deyiz. Yok, Demre aslında doğru. Buradayız. Mira'yı gördük. Kıyana'yı görmedik. Buraları da bir sonraki parkurda görmeye devam ediyor olacağız. Harika bir yer yapmışlar. Her yer bölümler halinde ayrı. İşte Santos ayrı, Tlos ayrı, Pelos ayrı, Antipelos ayrı, dönem dönem ve o dönemde neler kullanıldıysa hepsinin örnekleri var. Çok keyifli bir yer hazırlamışlar. Ne oldu?
<laughs>
Yeşim bir duygusala bağladı. Likya Medeniyetler Müzesi'ni de gezdik. Şimdi yeni bir macera bizi bekliyor. Biz Demre'deyiz. Demre'den Bodrum'a gitmemiz <laughs> lazım. Nasıl gideceğiz bilmiyoruz. Telefonla şimdi bakıyoruz otobüs, minibüs. Ama belli bir yere kadar da otostop yaparsak otobüslere yetişebiliriz. Yeni bir macera. Geri geleceğiz buraya. Bitmedi. Likya maceramız kesinlikle bitmedi, devam edecek. Tam köşeye çıktık. Otostop yapacaktık. Demre'den Kaş'a şöyle bir minibüs bulduk. Onunla beraber nereye geldik? Kaş'a geldik. Şimdi ondan indik. 3 dakika sonra bu kalkıyor. Bununla Fethiye'ye geçeceğiz. Oradan yeni bir macera, Muğla'ya gitmemiz lazım. Muğla'dan da Bodrum'a geçeceğiz. Çok garip, değişik, bilmiyorum. <laughs> Muğla'dayız.
Burada kaldık. Buraya Kaş'a ulaştık. Kaş'tan Fethiye'ye ulaştık. <coughs> Fethiye'den de <coughs> Muğla'ya geldik. Yolculuğumuz... Oo, biz 5.30'da başladık değil mi?
Evet.
Gece saat 12.30 olmuş. Bayağı bir yolculuğumuz sürmüş. Buradan da bayağı yol. Buradan da Bodrum'a gideceğiz. Bodrum'dan da Turgut Reis'e geçeceğiz. Ama şu an 4'e kadar hiçbir şey yapamıyoruz. 4.30 gibi tahminen bir otobüs hayırsever olursa şayet bizi alacak. İlk otobüs 4.30'da. Olmazsa 6.30'a kadar sabah belediye dolmuşlarını bekleyeceğiz. Burada böyle bir yolcu bekleme salonu var. İçeride uyuyanlar var. Koğuş gibi içerisi. Kapı baktım, otomatik kapı açılmadı, öyle yapıyor. Aç aç diyor, aç. <laughs> Aç. Açtım, geri kapattım. <laughs> Şurada daha böyle elit ışığı yanan bir yer var. O tarafa doğru geçmeyi düşünüyorum şu an.
En son Bodrum'da kalmıştık.
<laughs>
<laughs> Şimdi artık İstanbul'a döndük. Bir sonraki Likya turumuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Şimdiden özledik.